Merhaba sevgili öğrenciler. Türkçe öğretmeni Bengü Göncel ben. Bugün sizlerle sözcükte anlam, yani anlam bilgisiyle ilgili etkinlikler yapacağız ve bu etkinliklerle öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Birinci etkinliğimiz, aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin gerçek anlamlı olanların yanına G, mecaz anlamlı olanların yanına M yazınız. Evet, şimdi öncelikle isterseniz gerçek anlam ve mecaz anlam neydi onu hatırlayalım. Bildiğiniz üzere bir sözcüğün birden fazla arkadaşlar anlamı olabilir. Bunların bazıları gerçek, bazıları mecaz anlamlı olabilir. Gerçek anlam sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıydı ve sözlükte birinci sırada yer alırdı. Mecaz anlam ise yeni anlam özellikleri kazanarak sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yepyeni anlamdı. Arkadaşlar bir sözcüğün birden fazla gerçek anlamı olabilir. O yüzden eğer şöyle düşünürseniz aklıma gelen ilk anlamı değil de farklı bir anlamı, o zaman mecaz mı? Hayır arkadaşlar, şunu düşünmeliyiz. Mecaz anlam sözcüğün kazandığı yepyeni bir anlamdır. Gerçek anlamdan tamamen ayrılabilir, uzaklaşabilir. Nasıl olacak öğretmenim? Bir sözcüğün birden fazla gerçek anlamı nasıl olabilir? Sesteş sözcükleri düşünün arkadaşlar mesela. Yüz dediğimiz zaman hem aklımıza surat gelebilir, hem yüzmek eylemi yani suyun içerisinde yaptığımız spor gelebilir, hem sayı olan yüz gelebilir, bir de bir şeyi sıyırmak anlamında yüzmek anlamı gelebilir. Bunların kimisi gördüğünüz üzere isimken kimisi eylem özelliği kazanmış olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Bu tarz sorularda sadece altı çizili sözcüğü okumamalıyız. Tüm cümleyi okuyup sözcüğümüzün o cümlede kazandığı anlam özelliğine de dikkat etmeliyiz. Altı çizili sözcük okurken bizim aklımıza ilk anlamı gelebilir. Ama o bir söz grubu içerisinde olup ya da tek başınayken mecaz anlam kazanmış olabilir. Sizden ricamız lütfen soru çözerken sadece altı çizili bölümü okumayınız. Bütün cümleyi okuyup o sözcüğün o cümlede hangi anlamda kullanıldığına dikkat ediniz. İsterseniz etkinliğimize başlayalım. Bananito ateşli konuşmalarını kesmeden onları dinliyordu. Şimdi kesmek deyince aklımıza yani bir şeyi keskin bir şeyle ayırmak, dilmek anlamı geliyor. Şimdi biz konuşmayı kesmekten alalım burayı, konuşmayı kesmekten alalım. Buradaki kesmek arkadaşlar gerçek anlamından uzaklaşmış ve yeni bir anlam özelliği kazanmış. Cümlenin sonuna M yazabilir miyiz arkadaşlar? Yani mecaz anlamlıdır diyebiliriz. Tabii ki ben burada neye dikkat ettim? Kesmek sözcüğünün cümledeki anlam özelliğine de dikkat ettim. Çünkü ilk sadece altı çizili sözcüğü okusaydım gerçek anlamı aklıma gelebilirdi.
İsterseniz ikinci cümlemize geçelim. İşte tam o anda kıyamet koptu cümlesinde kıyamet koptu'nun altını çizmiş. Kıyamet koptu derken gerçek kıyametin kopmasından zaten bahsetmiyor. Yani gerginlik başladı, sıkıntılı bir zaman dilimi başladı anlamında kullanmış. O zaman yine gerçek anlamda kullanılmadığını görmüş olduk. Mecaz olanların sonuna ne yazıyorduk? Ne yazıyorduk? Üçüncü cümlemize gelelim. Çatıların arasından görünen güneş parıl parıl parlıyordu. Parlamak, ışık saçmak, işte ışıklı bir görüntü sunmak anlamında kullanılır. Aklımıza gelen ilk anlamı bu. Bu cümlede de zaten o anlamda kullanılmış. Güneş parlıyordu. Gerçekten ışık saçmak, aydınlık olmak anlamında kullanılmış. O zaman bu cümlenin sonuna G yazmalıyız. Çünkü neden? Parlamak burada arkadaşlar gerçek anlamıyla kullanılmış. Dördüncü cümlemize geçelim. Dünya kurulduğundan bu yana insanoğlu, insanoğlunu tartmıştır. Tartmak arkadaşlar bildiğiniz üzere aklımıza gelen ilk anlamı nedir? Bir şeyin ağırlığını ölçmek. Peki buradaki tartmak insanın gerçekten başka bir insanın kilo olarak ağırlığını ölçmesi midir? Yoksa onu tartması, anlamaya çalışması anlamında mı kullanılmıştır? Evet, burada tartmak, onu anlamaya çalışmak, onu tanımaya çalışmak anlamında kullanılmıştır. O zaman gerçek anlamından uzaklaşıp mecaz anlam kazanmıştır diyebiliriz. Ne yazdık? M. Bir sonraki cümlemize bakalım. İnsan her şeyden kurtulur da içindeki kurttan kurtulamaz. Şimdi kurt deyince bizim aklımıza hayvan olan kurt gelir. Ya da daha küçük bir hayvan olan kurt gelir. Ama sonuç olarak canlı olan kurt. İlk aklımıza gelen anlamı bu. Bu cümlede ise içine kurt düşmek gibi düşünün. Buradaki kurt endişe, bir içini kemiren bir şey, bir endişe, bir huzursuzluk anlamında kullanılmış. O zaman kurt burada gerçek anlamından uzaklaşıp huzursuzluk, endişe anlamında kullanıldığı için yine mecaz anlamlıdır diyebiliriz. Ve M harfini koyduk. Son cümlemiz, ah Maria, niçin seninle bir pencere kenarında oturup konuşamıyoruz cümlesinde ise oturmak burada arkadaşlar gerçekten gerçekten insanın herhangi bir yere eğilerek oturur pozisyona geçmesi anlamında kullanılmış. Aklımıza gelen ilk anlam da buydu. O zaman arkadaşlar buradaki oturmak eylemi sözcüğü gerçek anlamında kullanıldığı için ona da G harfini koyabiliriz. Umarım burayla ilgili her şey anlaşılmıştır. Tabii ki bu tarz sorularda, gerçek ve mecaz anlamlı sorularda bol soru çözmek çok önemli arkadaşlar. Lütfen soru çözmeye devam edin, etkinlik yapmaya devam edin. Evet, hazırsanız bir sonraki Etkinliğimize geçelim. İkinci etkinliğimizde sözcüklerin terim anlamları ile ilgili bir etkinlik yapacağız sizlerle. Öncelikle isterseniz terim anlam nedir ondan bahsedelim. Terim anlam bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek dalı ile ilgili özel anlam içeren haline denir arkadaşlar. Tabii burada yine neye dikkat edeceğiz sizlerle? Mutlaka sözcüğün orada hangi anlamda kullanıldığına dikkat edeceğiz. Yani cümle bizim için yine çok önemli. Çünkü bir sözcük bir cümlede terim anlamıyla kullanılırken başka bir cümlede terim anlam içermeyebilir. Hep verdiğimiz örnekler var. Mesela perde sözcüğü. Biz diyoruz ki evin perdelerini değiştirdim. Şimdi buradaki perde terim anlam olmuyor arkadaşlar. Ama oyunun ikinci perdesinde çok eğlendik dediğim zaman, oyunun ikinci perdesinde çok eğlendik dediğim zaman oradaki perde tiyatro terimi oluyor. Gördüğünüz üzere bir cümlede bir sözcük terim anlam kazanırken başka bir cümlede terim anlam ifade etmeyebilir. Lütfen altı çizili sözcük okumuyoruz ve bütün cümleyi okuyup o cümlede hangi anlamda kullanıldığına dikkat ediyoruz. Peki bakalım. Birinci cümlemizle başlayalım. İzlediğimiz oyunda oyuncuların kostümleri çok güzeldi cümlesinde gördüğünüz üzere aslında birden fazla terim anlamlı sözcük var. Mesela kostüm, mesela oyuncu, değil mi? O zaman gençler oyun ve oyuncu izlediğimiz oyunda dediği için burada dikkat etmişsinizdir. Bu bir, daha doğrusu bu sözcükler bir tiyatro terimidir diyebiliriz. İkinci cümlemize bakalım. 20 dakikadır hiç gol atmadı cümlesinde. Gol sözcüğü dikkatinizi çekmiştir. Ne terimidir arkadaşlar gol sözcüğü? Futbol terimidir. Tabii bir sürü futbol terimi var. Onlardan bir tanesi. Futbol terimi. İşte offside, shoot, yine bunlar corner, bunlar yine futbol terimi olarak karşımıza çıkabilir. Devam edelim. Öğretmen tahtaya büyük bir üçgen çizdi. Öğretmenimiz belli ki matematik öğretmeni. Evet, üçgen sözcüğü burada gerçekten matematik, geometri terimi olarak mı kullanılmış? Evet. O zaman onu da yazıyoruz. Geometri ya da matematik terimi diyebiliriz. Bir sonraki cümleye bakalım. Adam tuvale fırçayı rastgele vuruyordu cümlesinde. Tuval bildiğiniz üzere resim yapılan alan ya da işte o bez ya da kağıt parçası. Fırça da resim yaparken kullandığımız bir alet. Bakın birden fazla var. Tuval ve fırça burada hangi terim olarak kullanıldı? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Resim terimi olarak kullanıldı. Yazıyorum.
Peki, tabii neye dikkat edeceğiz? Mesela fırça sözcüğünü şöyle bir cümlede kullansaydım. Vazoyu kırdığım için annem bana fırça çekti deseydim. Tabii ki orada fırça resim terimi olarak kullanılmış olmazdı. Lütfen cümleye dikkat etmeye devam edelim. Özne cümlenin temel ögesidir cümlesinde ise. Özne, özür diliyorum biraz yamuk oldu ama cümle ve tabii ki öge burada cümle ögesi olarak kullanıldığı için gençler Türkçe yani dil bilim yani dil bilgisi terimidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Türkçe terimidir ya da dil terimidir ya da dil bilgisi terimidir diyebiliriz. Devam edelim. Derste atomun yapısını işlemişler cümlesinde. Atom sözcüğü terim anlamla kullanılmış belli ki. Ne terimi diyebiliriz atoma? Fizik terimi diyebilir miyiz? Evet, fizik bir pozitif bilimdir. Onun terimi olarak kullanılmış. Terim anlamlı sözcükleri bulmak çok eğlenceli, çok güzel, kolay ama dediğim gibi nasıl daha kolay ya da doğru çözebiliriz? Mutlaka cümleyi okuyarak. Eğer cümleyi okumadan sadece altı çizili sözcükleri okuyarak terim anlamlı sözcüklerle ilgili sorular çözersek biz bazen yanlış yapabiliriz. Çünkü yine en başta söylediğim üzere bir sözcük bir cümlede terim anlamlı kullanılırken başka bir cümlede terim anlam ifade etmeyebilir. Peki isterseniz bu etkinliğimizi bitirdiysek üçüncü etkinliğimize geçebiliriz. Şimdi üçüncü etkinliğimize devam edelim. Aşağıdaki sözcükleri karşıt anlamlarıyla eşleştiriniz demiş. Önce burada isterseniz karşıt anlamlı ne demek onu hatırlayalım. Karşıt anlamlı sözcük, sözcüklerin birbirini reddeden hali, taban tabana birbirinin zıttı, karşıtı olan haline karşıt anlamlı, zıt anlamlı sözcük denir. Karşıt ve zıt birbirinin eş anlamlısıdır. İkisiyle de karşılaşabilirsiniz. İsterseniz etkinliğimizi yaparak devam edelim. Varsıl sözcüğüyle başlayalım. Buradan gidelim. Bunlarla eşleştirelim. Bu arada siz çok seviyorsunuz eşleştirme etkinliklerini. Derste yaparken de çok eğleniyorsunuz. Burada da umarım eğlenirsiniz. Varsıl zengin demektir arkadaşlar. Biz aslında zengin sözcüğünü daha çok kullanıyoruz varsılın yerine ama eş anlamlısı. Bilmeyenler için onu da hatırlatmak isterim. Çünkü testlerde bu da gelebilir. Yani varsılın size eş anlamlısını da sorabilir. Varsıl zengin demektir. Peki düşünün bakalım zenginin zıt anlamlısı nedir burada? Bakıyorum. Yoksul. Buldum. O zaman buraya 1 dedim. Devam edelim. 2'ye geçelim. İyimser sözcüğü. İyimser sözcüğünün zıt anlamlısı ne olabilir? Ham, usta, ceza, kabul, cömert, yoksul, tutsak, kötümser, iyimser, kötümser. Yakaladık. O zaman buna da 2 dedik.
Yüksek sözcüğüne bakalım. Yüksek sözcüğünün zıt anlamlısı ne olabilir? Hemen en baştan yine başlıyorum. Yüksek. Evet, yakaladım. Alçak. O zaman buna da 3 dedik. Sağlam. Sağlam. Bakalım. En yukarıdan başladık. Ham, usta, ceza, kabul, cömert, tutsak, çürük. Evet, sonda saklanıyormuş. O zaman buna da 4 dedik. Devam edelim. Özgür, özgür. Ham, usta, ceza, kabul, cömert, tutsak. Özgür, tutsak. Özgür, tutsak. Evet, o zaman burası da 5 oldu. Devam ediyorum. Acemi, acemi, ham, usta. Acemi, usta. Acemi, usta. Evet, bu da bu oldu. 6 dedim. Şöyle biraz daha belirginleştirelim. Red. Hani reddetmek deriz ya. Red. Red, ham, ceza, kabul. Red, kabul. Red, kabul. Evet, o zaman bu da 7. Ödül, ham, ceza, cömert. Ödül, ceza, ödül, ceza. O zaman buna da 8 dedik. Olgun, olgun. Tabii insanın olgunluğu olarak sadece düşünmeyin. Genel düşünün. Olgun, ham. Olgun, ham. Deriz ya, olgun elma, ham elma. Onun gibi düşünün. Evet, 9 dedik. Yani ham olmamış, olgun olmuş demektir arkadaşlar. Cimri, cömert. Zaten o kaldı ama ne olduğunu biliyoruz. Günlük dilde de çok kullanıyoruz bunu. Cimri, cömert. Tabii burada hatırlatmak istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Biraz önceki etkinlikte ve ilk etkinlikte yaptığımız üzere yine sözcüğün cümledeki anlamına da çok dikkat edeceğiz. Çünkü bazı cümlelerin zıt anlamlıları o cümleyi karşılamayabilir. Lütfen buna çok dikkat edin arkadaşlar. Mesela diyorum ki çalıştığı firmada iyi para kazanıyor cümlesindeki iyi çok anlamında kullanılmış. O zaman onun zıttı ne olamaz? Kötü olamaz. Lütfen bunlara dikkat edin. Yine altı çizili sözcük okumak yerine cümleyi okuyup oradaki anlam özelliğine lütfen dikkat edin. Mesela çözdüğümüz sorulardan bir tanesi hep karşımıza çıkar. Evde ince bir temizlik yaptık. Şimdi buradaki ince detaylı anlamında kullanılmış. Siz derseniz ki incenin zıttı kalındır. O cümle için incenin zıttı kalın olmaz arkadaşlar. Yine söylüyorum, cümleyi tekrar ediyorum. Evde ince bir temizlik yaptık cümlesindeki ince detaylı anlamında kullanılmış. Ve o cümlede incenin zıttı kalın değildir. Lütfen yine cümleyi dikkatli okumaya özen gösterin. Hazırsanız bir sonraki etkinliğimize geçebiliriz.
Bir sonraki etkinliğimiz, yani dördüncü etkinliğimiz deyimlerle ilgili bir etkinlik. Deyimler biliyorsunuz arkadaşlar, bir dilin söz varlığını, söz zenginliğini karşılayan söz gruplarıdır. Çok önemlidir. Hep söylediğimiz bir şey var. Siz eğer bir dilin deyimlerini iyi biliyorsanız o dili iyi biliyorsunuz demektir. Yani ben İngilizce deyim kullanabiliyorsam İngilizceye hakimim demektir. Ya da Türkçe öğrenen birisi, ki Türkçe biliyorsunuz deyimler konusunda çok zengin. Türkçe öğrenen birisi deyimlerini artık anlayabiliyor. Hatta cümle içerisinde kullanabiliyorsa o kişi artık o dile hakim demektir. Çünkü bizim zenginliğimizin, dil zenginliğimizin bir göstergesidir gençler. Şimdi deyim nedir? İsterseniz bundan bahsedelim. Deyimler konuşurken ya da yazarken, kendimizi ifade ederken sözü daha etkili kılmak amacıyla kullanılan söz gruplarıdır. Bu söz grupları anonimdirler. En az iki sözcükten oluşurlar. En az diyorum, lütfen dikkat edin. Çok daha uzun olabilir. Kesinlikle atasözleri gibi nasihat verme amaçları yoktur. Deyimlerin görevi şudur arkadaşlar. Belirli durumları belirtmek için, belirli durumları anlatmak için kullanılırlar. Genellikle diyorum, her zaman değil, mecaz anlamda kullanılırlar. Tabii ki gerçek anlamlı deyimler de vardır. Deyimler genellikle makmek ile kullanılsa da cümle şeklinde de olabilir. Şimdi isterseniz etkinliklerimize bakalım. Bir daha söylüyorum. Deyimler belirli durumları karşılamak için kullanılırlar. Sözü daha etkili kılmak için kullanılırlar. Genellikle mecaz anlamlıdırlar. En az iki sözcükten oluşurlar. Peki bakalım. Kalıplaşmış olduklarını da tabii ki unutmayalım, ekleyelim. Deyimlerin arkadaşlar sözcükleri değiştirilemez, kalıplaşmışlardır. Bunu da eklemekte fayda var. Peki, şimdi arkadaşlar deyimin anlamı verilmiş. Bu anlam hangisine karşılık geliyor? Biz bununla ilgileneceğiz sizinle şu an. Şimdi isterseniz birinci cümlemizle başlayalım. Özlenen kişinin geciken mektubun haberin gelmesini beklemek. Şimdi biz birini özlediğimiz zaman ya da bir şeyi beklediğimiz zaman şunu kullanırız. Alta hemen bir bakın. Gözü yolda kalmak kullanırız değil mi? Evet, şuna A diyelim de bir açıklayalım. Gözü yolda kalmak. Günlük dilde çok sık kullanıyoruz. Mesela bir sevdiğimiz birini bekliyoruz. Bekliyoruz böyle ama sabırsızlıkla bekliyoruz. İyi bir şekilde bekliyoruz. Geldiği zaman diyoruz ki gözüm yollarda kaldı. İyi ki geldin diyoruz değil mi? O zaman bu yani gözü yolda kalmak A'nın karşılığı. B'ye geçelim. Düşünerek biçim vermek. Nasıl olacağını düşünmek. Mesela ne için söyleyelim? Bir kıyafet düşünüyoruz. O kıyafetin birine yakışıp yakışmadığını düşünüyoruz. Ne yapıyoruz yani arkadaşlar? Göz önüne getiriyoruz.
Gözünün önüne getirmek ya da göz önüne getirmek. Onun nasıl olacağını düşünmek. Gözünde, zihninde, hayalinde ona biçim vermek. Anlaştık mı? Devam edelim. Çok küçük ve önemsiz bir olay için ne kullanırız? Bunlar arasında bir bakın, tadını çıkarmak, incir çekirdeğini doldurmaz, bindiği dalı kesmek. İncir çekirdeğini doldurmaz deriz, değil mi? Ya da incir çekirdeğini doldurmak deriz ya da doldurmamak deriz. Şimdi bildiğiniz üzere incir çekirdeği çok küçüktür tanesi. Yani küçük, büyütülmeyecek şeyi büyüttüğümüz zaman ne deriz? Ya incir çekirdeğini doldurmaz, ne boşu boşuna birbirinizi kırıyorsunuz. Bunun için kavga etmeye değer mi deriz, değil mi? Önemsiz yani, boşuna büyütülmüş durumlar için kullanırız. Peki D'ye geçelim. Kendisine gerekli ve yararlı olan şeyi eliyle yok etmek. Kendisine gerekli olan, yararlı olan şeyi. Bakıyorum, tadını çıkarmak, bindiği dalı kesmek. Arkadaşlar ben kendi elimle kendime zarar veriyorsam bindiğim dalı kesiyorumdur. O zaman buna da ne diyoruz? D. Güzel bir şeyden keyfince yararlanmak. Güzel bir yere gittim. Orada böyle keyfini çıkarıyorum gittiğim o yerin. Yani ne yapıyorum arkadaşlar? Tadını çıkarıyorum. O zaman son deyimimize de E diyebiliriz. Deyimlerle ilgili arkadaşlar size en büyük tavsiyem bol bol soru çözün ve günlük konuşma dilinde mutlaka deyimlere yer vermeye çalışın. Tabii kitap okumanın da faydasını burada her zamanki gibi, her yerde gördüğümüz gibi yine deyimlerde de kitap okumanın faydasını mutlaka göreceğiz. Evet arkadaşlar, etkinliklerimiz burada sona erdi. Sizler de lütfen bol bol soru çözmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın.